Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye genelinde yüzde elli iki, Düzce'de ise yüzde yetmiş üç oranı ile Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından AK Partililer sokağa döküldü. Resmi olmayan sonuçların açıklanmasıyla birlikte konvoy düzenleyen AK Partililer Anıtpark'ta toplandı. Anıtpark'ta partililere İl Başkanı Hikmet Keskin seslendi. Keskin seçmenlere teşekkür etti. Düzce'nin her zaman olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıktığını söyledi.
Değerli hemşehrilerim, Düzce her zaman olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmıştır. Allah sizden razı olsun. Düzce hiçbir zaman Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmadı. Ve ona hep sahip çıktı. Ona hep yol arkadaşlığı yaptı. Ve bizlere sahip çıktı. Hepinize şükranlarımı sunuyorum Düzce. Düzce, bizi hiçbir zaman mahcup etmediniz. Her zaman yol arkadaşlığı yaptınız. Bu davaya her zaman gönül verdiniz.
Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar da partililere hitaben bir konuşma yaptı.
Ve diyorum ki, şurada bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, Pensilvanya'dan mı esiyorsun, doğudan mı esiyorsun, batıdan mı esiyorsun, kuzeyden mi esiyorsun, güneyden mi esiyorsun? Ne yandan esersen es. Bu duygu düşüncelerle hepinizi tekrar saygı hürmetle selamlıyorum. Yüzünüz hep böyle güleç, yarınlarınız aydınlık olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
AK Partililer kutlamayı gece yarısına kadar devam ettirdiler.